Derse ne kadar ciddi bir tavır takınırsan Allah o dersten o kadar fazla istifade verir. Mesela Hulusi Bey'e dediler, dersi nasıl okuyalım? Dedi ki abdestli olmalı, kıbleye doğru oturmalı ve o şekilde okumalı. Sanki üstadla beraber oluyormuş gibi okumalı. O zaman istifade artar. Bir de var ki evde oturuyorsun işte yan yatıp böyle alıp okumuşsun. Bir de böyle edepli okumuşsun. Arasında istifade yönünden fark vardır. Elbette insan çok resmi oturamaz. Şurada oturulduğu gibi oturmak mümkün değil ama evde oturanlar da biraz ne kadar dikkatli yahut da ne kadar derse itibar eder, vaziyetini düzgün tutarsa istifadesi o kadar olur.